Evet, Hunlarda ticarete bakalım. Devlet devlet şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bunların gelir kaynakları kıymetli arkadaşlar iki çeşittir. Bir değerli arkadaşlar, sattıkları ürünlerden hangi ürünleri satıyorlar? Hayvanlarla ilgili ürünleri satıyorlar değerli arkadaşlar bunlar. Derileri satıyorlar, yetiştirilmiş oldukları tereyağı, bal, yağ, süt, kaymak bunları satıyorlar. Et, kavurma, pastırma, sucuk bunları satıyorlar arkadaşlar. Avlamış oldukları hayvanların derilerinden istifade ediyorlar, bunları satıyorlar. Balıklardan arkadaşlar bakınız avladıkları balıkları kurutarak bunları satıyorlar canlarım benim. Yine demir işlemeciliğinde çok mükemmel e, eserler meydana getirmektedirler. Kılıç, kalkan, ok, yay, mızrak gibi silahları ne yapacaklardır? Satacaklardır. Gelirlerin bir kısmı bunlardan oluşuyor. Bir diğeri ise arkadaşlar e, komşu devletlerle girmiş oldukları savaşlarda elde ettikleri ganimetler ya da küçük çaplı değerli arkadaşlar günübirlik ya da e, vurkaç tekniğiyle yapmış oldukları yağma faaliyetleriyle gelirlerini ne yapacaklardır? Bunlar artıracaklardır arkadaşlar. Demin de ifade etmiştik. Bu dönemde İpek yoluna hakimler mi? Evet, hakimler. Bu yola hakimlerse o zaman uluslararası ticareti de kontrol altına almışlardır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz canlarım benim. Yine e, Hunlar değerli arkadaşlar e, komşu devletlere dikkat edin hayvansal ürünleri satıyorlar. Bunlar saymıştık zaten sizlere: ettir, kavurmadır, pastırma, sucuktur, silahtır, kürktür, deridir, anlatabildim mi? Bunları satıyorlar. Karşılığında ise Hunlar ne alıyor? Çay alıyor, ipek alıyor, e, tahıl ürünleri alıyor değerli arkadaşlar. Evet, Hunlarla ilgili durum bu idi. Ve Hunlar aynı zamanda demiri de mükemmel işleyip, altını da işleyip, e, gümüşü de işleyip arkadaşlar bunları da ne yapacaktır? E, bunlardan sanat değeri olan eserler meydana getirecekler arkadaşlar. Yine savaş sanayisinde demiştik zaten gelişmişlerdir. Kılıç, kalkan, ok, yay, mızrakları ne yapacaklardır? Oluşturacaklardır. İbrik, eğer, koşum takımları oluşturup bunları satacaklardır. Yine mezarlarda, kurgan diyoruz biliyorsunuz Türk mezarlarına. E, bu kurganlardan e, elde edilen bir takım görüntüler var arkadaşlar. Bakınız gördüğünüz gibi altından yapılmış değerli arkadaşlarım. Bir e, kalıba dökülmüş e, bir iki tane at, iki tane kadın, e, bir erkek bir kadın zannedersem, bir de çocuk e, ağacı da asılmış bir heybe diye düşünüyoruz biz bunu. Yine burada e, bir kaplanın, aslanın değerli arkadaşlar e, bir ceylanla mücadelesi, onu alt etmesiyle ilgili bir görüntü. Yine e, bakırdan değerli arkadaşlar yapılmış bir kabartma resmi görüyorsunuz burada. Çok enfes. Yine dünyanın ilk halısı değerli arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz ekrandaki görüntü Pazırık halısı. Pazırık kurganında bulunan değerli arkadaşlar bunlara ait olduğu ifade edilen bir halı. Gördüğünüz gibi e, Desenlere e, bir at, atın üzerinde bir asker, bir süvari, bir kişi. Her biri de farklı farklı kıymetli arkadaşlar, bakınız. Yine yukarıda geyik motifleri ve e, Türklerin, değerli arkadaşlarım, halı ve kilimlerinde olan desenler enfes bir şekilde günümüze kadar kalmıştır arkadaşlar. Şu anda Rusya'da Hermitage Müzesi'nde sergilenmektedir bu eser. Yine eğer takımını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kartal ve kartalın da avlamış olduğu bir geyik motifi gördüğünüz gibi bir eğerin üzerinde süslü bir görüntü oluşturuyor. Yine kurganda bulunan diğer eserler değerli arkadaşlar ve işte bu e, dünya tarihinin arkadaşlar tabiri caizse altın işlemeli şaheseridir. Altın elbiseli adam arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bunların hepsi bir altın arkadaşlar, altından yapılmış. E, bunu savaşta zaten adam giymez. E, giyerse de savaş onun için yapılır arkadaşlar. Takdir edersiniz. Evet, Göktürklerde e, şöyle ticaret ve İpek yolu var. Ona bir bakalım. Biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar, Göktürklerde e, komşu devletleriyle ticari münasebetlerde ne yapacaktır, bulunacaktır. Özellikle kıymetli arkadaşlar bakınız Akhunlarla İpek Yolu üzerinden dolayı mücadeleye gireceklerdir. E, hatırlarsınız e, demin ifade etmiştik e, İstemi Yabgu döneminde arkadaşlar. Akhunları ne yapıyor? E, Sasanilerle bir olarak arkadaşlar kız veriyor çünkü Sasanilere Göktürkler e, akraba oluyorlar. Ve Akhun diğer Türk devletini ortadan kaldırıyorlar beş yüz elli yedi yılında. Daha sonra ise Sasaniler de arkadaşlar Göktürk aleyhine topraklarını İpek Yolu üzerinde genişletmeye başlayınca bu sefer Göktürk hükümdarı İstemi Yabgu Bizans İmparatoruna elçi göndererek ne yapacaktır? Birlikte hareket ederek Sasanileri burada hakimiyetlerini ortadan kaldıracak kıymetli arkadaşlar. Yani anlayacağınız şu bölgenin tamamına Göktürkler ne yapmıştır? Hakim olmuştur. Yani bir nevi e, Göktürkler burada denge politikası uygulamıştır diyebilir miyiz arkadaşlar?
Diyebiliriz hocam.
Değil mi? Yani bir güçlü devlete karşı, Akhunlara karşı bir başka devletle ittifak yaparak ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Ya da yine Sasanileri ortadan kaldırmak için Bizans'la ittifak yapıyor. Bu bir denge politikasıdır. Evet kıymetli arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, yine bu İpek Yolu hakimiyetinde arkadaşlar biliyorsunuz İpek Yolu'nu kontrol altına aldıktan sonra bölgedeki hakimiyetlerini artırmak için kervansaraylar yapacaklardır. Ve e, bu kervansaraylarda yine kalmalar ücretsizdir arkadaşlar, hatırlayacaksınızdır. otuz beş kırk kilometrede bir bu kervansaraylar yapılmıştı. Bir günlük yol mesafesiydi. Bu kervanlarda at ve develer ne yapılmıştır? Kullanılmıştır değerli arkadaşlar. O dönemin e, nasıl diyeyim araçları bunlar. Bunlar vesilesiyle ne yapılacak? E, Yükler taşınacak arkadaşlar. Yine kervanların arkadaşlar geçiş güvenliğini sağlanması ile ilgili güvenlik tedbirleri ne yapacaktır? Göktürkler alacaktır canlarım benim, rahat bir şekilde ticaret yapmalarını sağlayacaktır. Yine Çin ipeğinin batıya taşınmasında etkili olmuştur. Kimler? Göktürkler arkadaşlar. İşte bu da arkadaşlar tırtılın, tırtılın dut yapraklarını yiyerek değerli arkadaşlar kendi kozasını örmesi ve kendi kozasını ördükten sonra ne oluyor? Bu normalde kelebek olup uçması lazımdır biliyorsunuz. Ama gelin görün ki e, tek kelimeyle zalimlik kıymetli arkadaşlar. İpek e, bu kozadaki e, tırtıl yaşamaktadır ve bunu arkadaşlar kaynar suyun içerisine atarak o kozanın içerisindeki tırtılın ölmesi sağlanır maalesef. Ee, eğer diyeceksiniz ya hocam öldürmeden yapılamaz mı? Hayır arkadaşlar, çünkü kozanın herhangi birini parçaladığınız zaman o ipeğin de e, parçalanması söz konusu olur. E, değer mi? Bana sorarsanız değmez arkadaşlar. Yani bir, bir canlının öldürülmesi e, bu kadar basit olmamalı yani. Giymeyelim kardeşim, ipek giymeyelim, ipek takmayalım, ipek eşarp giymeyelim, ipek e, elbiseler e, giymeyelim. Anlatabiliyor muyum? Yani bir hayvanı öldürdüğünüz zaman anlamı kalmıyor yani o e, ipekli elbiselerin canlarım benim. Evet, İpek Yolu güzergahındaki şehirlerin ticareti de ne yapacaktır? Canlanacaktır değerli arkadaşlar. Göktürkler bununla ilgili çalışmalar yapacaktır. Evet. Evet, Uygurlarda ticarete baktığımız zaman e, Uygurlar kıymetli arkadaşlar özellikle Çin ile bu konuda çok e, irtibatlıdır. Ve özellikle Çin ile ticareti geliştirmek için siyasi ve askeri yönden de ne yapacaktır? Çinlilere baskı yapacaktır. Ve hayvanlarla ilgili kıymetli arkadaşlar bir takım derilerden yararlanacaktır. Hangi derilerden? Özellikle sansar ve samur derilerinden yararlanarak kıymetli arkadaşlar e, kış şartları için elbiseler ne yapacaktır? Oluşturacaklardır, yapacaklardır. Yine e, Uygurların kıymetli arkadaşlar giymiş oldukları çiçekli desen, çiçek desenli elbiselerde o dönemde moda olmuştur. Hatta Uygur e, kıymetli arkadaşlar, Uygur e, İmparatorunun kızlarından birisi Bizans e, İmparatorunun prenslerinden birisiyle evlendiriliyor. Ve giymiş olduğu elbiseden dolayı arkadaşlar çiçekli bir motiftir bu. Çiçek Hatun diye e, ifade edilir. Ve yüz yıl boyunca Bizans'ta arkadaşlar çiçekli elbiseler moda olacaktır canlarım benim. Evet. Soğut ve Arap tüccarlar kıymetli arkadaşlar Uygur devletlerince ticari işleri yapmak için temsilcilikler bulundurmuştur. Hatırlarsanız deminki dersimizde de söylemiştik sizlere biz. Yine e, Uygur tüccarlar da ne yapacaktır? Türk, e, yani Uygur Türk tüccarlar e, kendilerine e, ticaret bölgelerinde yani komşu devletlerde temsilcilikler açacak. Aynı Soğut ve Arap tüccarlar gibi. Yine Uygurlar parayı ne yapmıştır? Kullanmışlardır değerli arkadaşlar. Hem madeni para hem de bez para hem kağıt para değerli arkadaşlar. Uygurlarda e, Borçlanmalar nasıl oluyor? İlkbaharda borçlanıyorlar. Sonbaharda ise hasat mevsimi döneminde arkadaşlar bu borçlar ne yapacaktır? E, verilecektir, ödenecektir. Yine e, Uygurlarda kıymetli arkadaşlar bankalar kurulacaktır arkadaşlar. Yani Türk tarihinde ilk bankalar hangi devlet döneminde atıldı denilirse e, diyeceğiz ki e, biz Uygurlar döneminde atıldı diyeceğiz. Aynı zamanda biliyorsunuz yazılı e, yani ticaretle ilgili e, bir takım gelişmeler, kanunlar arkadaşlar Uygurlarda yazıya ne yapılacaktır? Geçirilecektir. Haberiniz olsun. İlk yazıya geçirilen gelişmeler arkadaşlar ticaretle ilgili gelişmelerdir. Ticaretle ilgili kanunlardır. Bilginiz olsun. Evet, e, Hazarlarda ticarete bir bakalım. Hazarlarda ise kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz e, şu bölgede, bakınız şu bölgede ne var? E, Volga yani İtil Nehri. Bu bölgeden Kürk yolu uzanıyor Çin'e doğru. Çin'e, Çin'den de arkadaşlar e, Kürk yolu paralelinde Hazar Denizi'nin kuzeyinden Kafkaslardan İstanbul'da ve oradan Avrupa'ya doğru uzanan İpek yolu da e, buradan geçmektedir. Yani anlayacağınız İpek ve Kürk yollarına kimler hakim olmuş? Hazarlar hakim olmuş. O zaman Hazarlar ekonomik yönden zenginleşir mi? Evet, zenginleşirler. Zenginleştiklerinden dolayı arkadaşlar ordularını paralı askerlerden oluşturmuş mudur? Evet, oluşturmuşlardır. O zaman ülkede asayiş ve güvenlik sağlanmış mıdır? Kesinlikle sağlanmıştır ve ülkede o zaman Hazar Barış Çağı meydana gelmiştir diyoruz arkadaşlar. Bakınız Hazar Barış Çağı meydana gelmiştir. O zaman Hazar Barış Çağı meydana geldiyse, ülke Pan Hazar olduysa, Hazar Barış Çağı oluştuysa bu ülkede bir, ulaşım hızlanır, ticaret gelişir, mal değişimi artar, Doğu ve Batı milletleri kaynaşır birbirleriyle değerli arkadaşlar. Anladın mı? Yani kültürel etkileşim meydana gelir değerli arkadaşlar. Yine bu ülke içerisinde farklı dini inançtan biliyorsunuz ticaret yapan insanlar da karşılaşacağı için dini alanda birbirlerine toplumlar etkileyecek mi? Etkileyecekler. Yani Hazar ülkesinde Yahudi vardır, Hristiyan vardır, Müslüman vardır. Zaten hatırlarsanız e, Yahudiliği benimseyen tek Türk devleti demiştik Hazarlar için, hanedan mensupları için arkadaşlar. Yani ülkede barış ve huzur olduğu için arkadaşlar bu üç dini temsilcileri de, üç dini inanan insanlar da ülke içerisinde rahat ve huzur içerisinde yaşamışlardır diyeceğiz. Yine Hazarların bulunmuş olduğu yer biliyorsunuz Hazar Denizi'ne de adını veriyorlar. Hazar Denizi'nde ve o Hazar Denizi'ne bağlı nehirlerde de arkadaşlar ne yapacaklardır? Ticaret yapacaklardır. Yani neyle? Gemiler biliyorsunuz arkadaşlar orada e, gemiler kullanılacak. Gemiler, gemi işletmeciliği yapılacak ve bu gemi işletmeciliğinde arkadaşlar bal, mum, un, kadife ve kürk gibi ürünler ticarette kullanılacak, ticari ürün olarak satılacak kıymetli arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde serbest ticaret pazar yerleri var. Neler yapmışlar? Şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz Hunlarda olsun, Avrupa Hunlarında olsun, Göktürklerde kıymetli arkadaşlar bununla ilgili çalışmalar meydana gelmiştir. İlk Türk devletleri serbest ticaret pazar yerleri kuracak değerli arkadaşlar. Özellikleri nerede?
Çin sınırında arkadaşlar. Bunu ilk gerçekleştiren de biliyorsunuz Hunlardır. Yani e, Hun ve Çin sınırındaki ara bölgede değerli arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Ticareti geliştirmek için serbest ticaret pazar yerleri kuruyoruz. Amaç ise değerli arkadaşlarım ticaretin güvenli bir şekilde yapılmasını sağlamak. Ülkenin içerisinde e, diğer etnik grupların girmesini engelleyerek ajanlık faaliyetlerinde bulunmalarını ne yapmaktır? Engellemektir amaç arkadaşlar. Bununla ilgili ilk çalışmalardan birisi, bir diğer çalışmalardan birisi de arkadaşlar Avrupa İmparatorluğu'nda Atilla. Hatırlayacaksınız Bizans İmparatorluğu yapmış olduğu Margus Anlaşması sonrasında iki ülke arasında ticaret önceden belirlenmiş olan sınır kasabalarında yapılacak. Yani ne demektir? Yine serbest ticaret pazar yerlerinde yapılacaktır arkadaşlar. Bu karar alınıyor. Yine aynı Margus Anlaşması'ndan sonra yapılan Anatolius Anlaşması'nda da aynı madde geçerli olacak arkadaşlar. Yine pardon. Ay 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 hızlı geçti. Niye öyle oldu? Heh. Ee, yine Göktürkler değerli arkadaşlar Çin ile ticareti geliştirmek için beş yüz doksan üç yılında arkadaşlar Çin İmparatorluğu'na elçi gönderiyor. Ve e, bizim bu elçimiz sınır boylarında, bakınız yine serbest ticaret pazar yerleri dediğimiz yerler, sınır boylarında pazar yerlerinin kurulması ile ilgili müsaade isteyecektir. Çin de buna razı olacak kıymetli arkadaşlar. Hatta Ordos dediğimiz bölge, bakınız Çin sınırına yakın bir yerdir burası. Ordos denilen bölgede arkadaşlar, yani bir nevi e, bizim Göktürklerle Çin arasında sınır olan bölgede arkadaşlar Bilge Kağan müsaade alarak orada arkadaşlar ne yapacaktır? Serbest ticaret pazar yeri kuracaktır değerli arkadaşlar. Amaç Çin ile ne yapmak? Ticareti geliştirmek. Evet, şöyle bir soru cevaplarımız var. Bir bakalım, ders tekrarını yapalım. Türkler ipek, buğday ve pirinç ihtiyaçlarını Soğutlulardan karşılamışlardır. Doğru mu?
Yanlış.
Çok güzel. Yanlış değerli arkadaşlar. Kimden karşılamışlardır?
Çinlerden.
Nereden?
Harikasınız. Türklerin komşu devletler ile ticari ilişkileri cihat düşüncesi çerçevesinde gerçekleşmiştir. Cihat mı yoksa başka bir şey miydi bu? Bütün dünyayı ele geçirme.
Dünya İmparatorluğu fikri.
Yanlış.
Duyamıyorum.
Yanlış.
Ha, yanlış, yanlış. Cihat değil, cihan hakimiyeti düşüncesi olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Türkler ilk zamandan beri ticarette parayı kullanmıştır. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış.
Harika. İlk zamanda biz değiş tokuş aracını kullandık arkadaşlar. Yani ürün aldık, ürün verdik. Sonra parayı kullanıyoruz. Türklerin kullandığı paraya satir denir.
Doğru.
Çok güzel, çok güzel. Türkler Arap tüccarları himayeleri altına almışlardır.
Yani özellikle Göktürkler.
Yanlış.
Yani Göktürkler ticaretle ilgili İpek yolunda Arap tüccarlardan yararlanmış. Himayeleri altına almış. Doğru mu bu?
Doğru. Yanlış.
Çok güzel. Yanlış. Kimi almıştı? Tüccar topluluklardan kim?
Soğut tüccarları.
Çok güzel. Soğutluları almışlardı kıymetli arkadaşlar. Hunların altın, demir ve gümüş madenini çıkarıp Hunlar, özür dilerim. Hunlar altın, demir ve gümüş madenini çıkarıp işlemişlerdir.
Doğru.
Harikayız, harikayız. Türk, Göktürkler İpek Yolu için Akhun ve Sasaniler ile mücadele etmiştir.
Doğru.
Harikayız. Akhun ve Sasanilerle mücadele ediliyor. Türklerde bankacılığın temellerini ilk kez Hazarlar atmıştır.
Yanlış.
Harikayız, harikayız, harikayız. Evet değerli arkadaşlar, kim atacaktır?
Uygurlar.
Uygurlar atacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü e, ders anlatım konu videomuz bu şekildeydi. Yeni bir konu anlatım videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.